Benim kuzenin restoranı, müşteriler yemek falan yiyorlar. Dışarı dolu şu anda. Açık havada. Yemek yiyenler de çok, hava güzel bugün. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir restoran açmış. Ben daha önce size söylemiştim. Daha önceden tabii New York'ta çalışmış.
Heh, bizi böyle şey yap.
He, daha önceden New York'ta çalışmış. Daha önce benim kuzen.
Kuzen diye bir akıllı var. Ne almayacaksın?
Ee,
Ne almayacaksın?
ku- kuzen.
Ne, ne alacaksın o zaman?
He. Yok yok. Yok.
Yok şimdi kafadan aşağı diyorum.
Kuzen. <laughs> Yok. Kaç senedir sen Amerika'daydın kuzen?
yirmi sekize geldik.
yirmi sekiz senedir Amerika'daymış.
Ya.
Söyle biraz küçük bir hayatını anlat buradaki.
Oo.
New York'ta bazı yerlerden.
Kitap, kitap. Ansiklopedi geliyor.
Ha.
Very soon, very very soon. Şey, e, <coughs> yirmi sekiz yıl önce gemilerde çalışmaya geldim ben burada. Bu aşk gemileri vardı dizisi hatırlarsanız.
Hatırlıyorum.
Bu işte burada kruz gemileri diyorlar.
Hmm.
İşte Miami'den Karayipler, Panama Kanal, Alaska. on üç yıl e, çalıştım. Ondan sonra karaya inmeye karar verdim. E, Amerika'nın çok değişik yerlerinde yaşadım. En son e, işte New York'tan e, buraya geldim yirmi üç yıl önce. E, burada e, bir sene falan ancak kalırım diyordum ama yirmi üç yılı tamamladık.
yirmi üç.
Tabii e, aile maile derken işte e, bir de iş yeri açınca on yedi yıldır e, işte Cincinnati'nin Ohio eyaleti, Cincinnati, Türkçesi Cincinnati, Adanacası, Cincinnati e, şehrinde güzel bir şehir, küçük bir şehir.
Adana. Ha.
E, güzel dostluklar oldu, güzel arkadaşlar oldu. Burada böyle on yedi yıldır e, Cafe Mediterranean dediğimiz işte Akdeniz e, restoranı.
Hmm. Restoranı.
E, bir Türkiye'de e, bir restoranda yiyebileceğiniz hemen hemen her şeyi yapıyoruz burada. Balıklarımız dahi e, Bodrum'dan geliyor. E, şey, çup, e, şey levrek, bazen de çupra.
Hmm.
Efendime söyleyeyim. E, işte böylece e, güzel e, burada Türk kültürünü, kim olduğumuzu, e, e, her şeyimizi merak ediyorlar. E, bayağı bizi tanıdılar. Hatta Türk şarapları e, diğer e, şaraplardan daha çok satıyor bazen. Bayağı alıştılar.
Ra- rakı da satıyorsun herhalde.
Tabii tabii rakı da işte bira, biramız da var. Çok beğeniliyor.
Bir Efes birası varmış burada.
Tabii tabii. Böylece işte benim e,